Ne diyorlar Murşit?
Bir şey diyeceğim. Merci. Dedim merci. Dedim mi?
He dedim merci, c'est gentil dedim.
Neyse biraz canlı yayın yapalım şöyle.
Balıkları çekmiş. Böyle anlatmaya gerek yok, görüyorsun.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Vallahi çok soğuk.
Vallahi dondum ya. Ne kadar soğuk.
Bakayım nasıl yapıyor. Ha, nasıl? Kadir abi acaba ben de bu işi işe başlasam.
Balık işine.
He.
Vallahi ben çok seviyorum. Ben Türkiye'de haftada bir muhakkak gidiyordum yani.
Aa.
Göl vardı, göle gidiyorduk. Kankilerle, kuzenlerle. Burada parayla alıyoruz arkadaş balığı.
Sana. <laughs>
Vallahi.
Yer yakalarsa sana bir tane vereceğim.
Söz mü? Söz de.
<laughs> Vallahi söz.
Evet, tamam gidip de böyle şu kadar Dilaver'in çükü gibi bir şey getirme.
Yo yo. <laughs>
Sakin ol.
Güzel.
Oui Nikocan.
Of, buz gibi.
Nikocan Ren'deyiz ya.
Ha, buz gibi. Aleykümselam Musa, hoş geldin.
Oui Babi e, sanatçı yapak yine. Seni niye arıyoruz Niko?
Merhabalar Bülent. Hava buz gibi arkadaşlar valla.
Ne? Nasıl orası acildi? Niye orada ne vardı? Sen dedin daha boya moya atılmamış.
Aslı Bülent. İyisin kanka.
E vallahi zaten daha yeni gelmişiz.
Biz de, biz de balık alıyoruz.
Daha yeni çıktık geldik buraya.
Bakalım.
<coughs> Daha Cemil'i ararsın. Daha Cemil'i ararsın.
Balığın ismini bilmiyorum ama valla seviyorum.
Daha bu saatten sonra daha gelip ne yapacağız Niko orada? Zaten gelene kadar saat olacak bir iki. Şantiyede değiliz lan.
Abi.
Eve gideceğiz daha.
Merci beaucoup. Merci.
E, merci. He, daha yeni Ren'e geldik. Yer çok uzaktı lan. yüz elli kilometre.
Ama burası, orası yağmurlu mu? Bak. Kahvem de var. O soğuk havada
Sekizlik baget nereden getireceğiz Niko?
kahve de güzel.
Kamyonda var.
Palamut, palamuta mı benziyor? Vallahi ben bile anlamıyorum.
Daha kamyonda varsa daha bir çocuk daha çekeriz. Ya Niko Allah aşkına beni uğraştırma Niko.
Herhalde palamuttur. Ya dur, ne arka şimdi iyi.
E tamam ben ben oraya geldiğim zaman aradığında dışarı çık vereyim hemen, tamam.
Bu palamut. Ha, bu balığın ismi ne? İyi kanka, yarın balığa gideceğim.
Hmm, hadi ciao.
Aynen kanka, ön hazırlık yapıyorum, ön hazırlık.
Eyvallah merci merci ya.
Dedim e, adı neydi?
Oui merci beaucoup merci.
Dedim önce bir bakayım.
Ne yapmadın bize Niko ya?
Hangi balık çeşitleri var, yarın ona göre yakalayacağım.
Sen de sen de yamuk yapıyorsun daha Niko can.
Artık denizde ne çıkarsa. Kahvesi güzelmiş. Arkadaşlar burası Rennes. Fransa Rennes şehri.
Cemil abi.
Tamam. Tamam.
Bülent bunu sana yakaladım ha. Hamsi var mıdır? Var var hamsi var bak.
İyi mi? Aleykümselam.
Cemil abi bu nasıl bir şey?
He, bu güzel güzel güzel.
Cemil abi şu nasıl?
Ben aldım. Benimkini o temizliyor.
Cemil abi şu nasıl?
Ben ondan bir dakika
<laughs>
Bu kilosu mu bu kilo?
Yok tanesi. E, bir kilo bak, bir kilo on üç avro.
Evet.
Sen kaç tane aldın?
Ben bir tane aldım ama bir tanesi bir kilo gibi.
Arkadaşlar şimdi size balığın fiyatlarını göstereyim. Bak arkadaşlar şimdi size şunun ismini bilmiyorum ama bak Sauvage yazıyor. Tamam mı? Bak şu yirmi iki otuz beş euro.
Tanesi az geliyor.
yirmi iki seksen beş euro.
Le combien là?
Şu şalüttür, merlu şalüt.
Al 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 bunlar bunlar.
Arkadaşlar ben balıkları tam bilmiyorum.
Al yersin. Yemezsin sonra bizden yer.
Şu sekiz nokta seksen beş euro.
on quatre-vingt-dix.
Şu on dört nokta yetmiş beş euro. Şunu bilmiyorum.
O da bir kilo zaten. Oui, c'est bon. Oui, quoi, quoi?
Bak şu kılçıksız
Ouais. La propre
on bir nokta yetmiş altı euro.
Bu mu?
He.
Cemil abi insan buna bir şeker atar
Bu ne ki bu?
Kılçıksız ama bu ne?
ya.
Balık değil, bu da balık.
La quoi?
Of kanka orada olmak var. <laughs> Biraz sana <laughs> buraya yakaladım. Ha, güzelmiş. Bir de bir de bir de on nokta yetmiş beşmiş.
Oui. Patron, je t'aime.
Abi, je t'aime ki.
<laughs> Je t'aime Lais.
<laughs>
Baş nedir lan Fransızca'da?
Boğazı. <laughs> Tet tet.
Evet.
Je t'aime tet.
Murat aradı.
Ne diyor?
Valla Murat'a açma çünkü zaten Murat adam boşu boşuna orada sinir krizi geçiriyor.
Kanka burası güzelmiş ya. Allah. Peki bu arada ben ilk dört yıldır bu bu arada dört yıldır buradayım, ilk defa geldim. Şunu çıkartayım. Biraz hava sıcaklaştı arkadaşlar. dört yıldır buradayım, ilk defa geldim. Gerçekten çok güzelmiş. Pazara fazla gelmem. Türkiye'de giderdim ama ahtapot var mı kanka? Bana hayır. Cemil abi burada ahtapot var mı?
Atapodu ne yapacağız Murşit?
Şu ahtapot var mı? <laughs> Bana hayır.
Pasaport yok. Vardır ya.
Varmış. Kanka kalmamış. Bir dahaki sefer inşallah.
Ha?
Uf. Vallahi.
Pazardayım, pazarda işim bitti. Pazar.
Il fait froid. Hein.
kırk beş dakika.
Comment?
Murat'la uğraşamam. Yine aradı.
Ne diyor?
Yok yok, bir kere aramış açmadı. Bir kere de atmadı.
Diyor. Yani poubelle. Yapı poubelle ici.
Domo. Ee, yana bu
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bano, bano.
Sana.
Nasıl olsun?
Oui, parce que
Sana.
No, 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 no.
Deuxième, deuxième.
La deuxième, c'est Oui, deuxième.
Deuxième, bah oui. Bah ouais, exactement. Merci beaucoup.
Merci, merci, c'est gentil.
Bon courage.
Euh, monsieur ici pour moi. Oui, c'est moi.
Ouais, c'est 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 aussi. Ça, c'est qui ça? Bu da senin.
Poşet ne demek? Bu benim, o Cemil abinin.
Saç.
Sek, sek.
Saçı.
Saçı.
Hani
Evet.
Coupez la tête s'il vous plaît. Vay.
Evet.
Bu çupra dedikleri bu.
Baksana. Çupra.
Ha.
Aa, arkadaşlar bu çupraymış. Hamsi o büyükleri mi oluyordu?
Ha?
Hamsi.
Hamsi yok ya. Hamsi küçük oluyor bunun.
Bizi kar yağmamış daha. Vallahi kar yağdı. iki üç iki üç santim o da eridi gitti.
söyle, burada fırtına var, bir metre kar var.
Bu da fırtına var. Ne yapıyoruz?
Hı.
Ne ne olmasını istiyorsun Bülent? Bir metre kar mı yağsın buraya?
Cemil abi, Bülent abi diyor ki Cemil abi niye beni aramamış? Buradaki işler acele, bari gelip burada çalışsaydınız.
Ne diyor?
<laughs> Lan dedim Niko gerçekten sen oradan aşağı atar.
Nerede hiç aceleymiş?
Hoca.
E. Of vallahi çok soğuk Bülent bu arada. Buz tuttum. Elim üşüdü vallahi. Öyle böyle değil. Arkadaşlar şöyle bir görün pazarı. Maşallah vallahi güzelmiş ya. Ne yaptık? Aldık mı?
Bursa demirler çalışıyor.
Ouais, ouais.
Oh, il fait froid. Hein.
Non, touche, touche un petit peu de la glace.
Ya.
Mandalina alıyorsun bize.
Merci beaucoup chef.
Hani pazar bu kadar mı? Ne bir makine var ne bir şey var.
Sadece bu kadarmış ya.
Yok.
Ya. Gide gidelim.
Çok mu uzak? Hadi gidelim, hadi gidelim. Nereye gidelim?
Pazar çok büyük ya.
Tamam gidelim, gezelim.
Nereye gidelim?
Sizin yükünüz var.
Kuzeye gidelim.
Arkaya gidelim. Şey bakar gelelim.
Bir şey bak bana.
Dedim.
Kuzeye gidelim. Bu organik ha?
Ne o?
Alacak.
Çiğnidir. Ne?
Yumurta.
Yok yumurta aldım canım, yumurta var ya.
Yumurta var organik.
Arkadaşlar Fransa'ya gelip de şu, şu pazara uğramadan geçmeyin. <laughs> Burada ne var? Burada ev eşyaları var. Bülent sana şundan alacağım. <laughs>
Ha bu bıçak güzel.
Evet. Uf.
Şimdi bu pazarda herkes nasiplendi mi?
Şimdi yani nasıl ben evet.
Vallahi bu buz gibi.
Ne alıyoruz? Ne bu?
Mavi su var mı?
Ne bu?
Parfüm bu.
Parfüm mü?
Yani belli bir marka biliyorsan mesela onun aynısını yapıyorlar. Şey de yapıyor.
Allah Allah.
Evet.
Arkadaşlar parfümmüş bu.
Ya bildiğin bir marka varsa mesela onları birleştirip yap.
Koleksiyon privée.
Ben ne
quinze euro, on beş. <laughs> Oui, tu comprends.
Afganlar to. Afgan. Türkçe biliyor musun?
Şuna kadar. Sen çekebiliyor musun şuna kadar? yetmiş.
Süper.
Ya bak Hakan görse kalp krizi geçirir. Eyvallah kardeşim benim. Hayırlı işler.
Kanka iyi alışverişler. İyiyim kadar hoş geldin Muhammed.
Bozuk para vardı sanki.
Var var ver ver. Arkadaşlar pazar hepsi buydu. Elim üşüdü vallahi. Allah'a emanet olun, görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Veresiye hayır yap.